Ellerimizi sık sık en az 20 saniye boyunca su ve sabunla ovalayarak yıkıyoruz.
Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az 3-4 adım mesafe koyun.
Öksürme ve hapşırma durumunda ağzımızı ve burnumuzu tek kullanımlık mendille kapatalım. <coughs> Mendilimiz yoksa dirseğimizin iç kısmıyla kapatalım.
Tokalaşma gibi yakın temaslardan kaçının. Sarılma gibi yakın temaslardan kaçının.
Herhangi bir çevreyle temasımızdan sonra ellerimizi 20 saniye boyunca güzelce yıkamadan veya dezenfekte etmeden ağzımıza, burnumuza veya gözümüze götürmüyoruz.
Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin.
Yurt dışından dönüşte ilk 14 günü evinizde geçirin.
Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın.
Kıyafetlerinizi 60-90 derecede normal deterjanla yıkayın.
Kapı kolları, armatürler ve lavabolar gibi sık kullandığınız yüzeyleri su ve deterjan ile her gün temizleyiniz.
Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa kronik hastalarla ve yaşlılarla temas etmeyin, maske takmadan dışarı çıkmayın.
Hiçbir kişisel eşyanızı ortak kullanmayınız. Havlu, diş fırçası, duş jeli ve sıvı sabun gibi.
Bol sıvı tüketelim, dengeli beslenelim, uyku düzenimize dikkat edelim.
Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa maske takarak en yakın sağlık kuruluşuna başvurun.